ND filtre nedir? Dronlar için nasıl kullanılır? Öncelikle ND filtreler hakkında biraz bilgi vereyim. ND filtreyi güneş gözlüğü olarak düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla çalışıyor. Güneş çok olduğunda gözünüze güneş gözlüğü takıyorsunuz. Güneş az olduğunda ise çıkarıyorsunuz. Aynı bunun mantığı da bu şekildedir. Yani ND bir filtre kullanacaksanız eğer, yani bu öğlen saatlerinde işte saat 2-3 gibi içerik üretecekseniz, işte video çekecekseniz, fotoğraf çekecekseniz o zaman kullanmak daha mantıklı oluyor. Tabi bunun birçok farklı çeşidi var. ND 2, 4, 6, 8, 16, 32, 64 vesaire bu şekilde giden yani çok büyük bir ND filtre serisi var. Yani hepsi için farklı içerikler üretiliyor. ND 64 filtreyi yani saat 1 gibi güneş ışığının çok olduğu işte Antalya'dır vesaire daha ekvatora yakın yerlerde vesaire kullanabilirsiniz. Bende olan modeller bir tane MSU var. nd16pl ve nd 32pl olarak 3 tane filtrem var benim. Yani bunların hepsi farklı içerikleri üreteceğim zaman kullanıyorum. Genelde ND kullandığım zamanları söyleyeyim ben size. Saat 1-2 gibi içerik üreteceksem ND32'yi kullanıyorum. Eğer saat 3-4 civarı kullanacaksam eğer ND16'yı kullanıyorum. Zaten saat 5-6'dan sonra o güneşin tatlı inişi olduğundan dolayı güneş ışınları daha az geliyor. Bu direkt orijinal haliyle çekmeyi daha çok seviyorum. Ama işte öğlen saatlerinde bazen ND filtre kullanmak yerine MSU da kullanıyorum. Yani saat 3-4 gibi içerik ürettiğim zamanlarda MSU biraz daha mantıklı oluyor. Sebebi yere düşen ışının yani parlamasını engelliyor. Yere düşen ışık parladığı zaman hani asıl renkten daha çok farklı bir renge gidiyor. Orası daha çok beyaz pozlama falan oluyor. Tabi diyebilirsiniz ND kullansak ne olur? Yani ND kullandığınızda güneş gözünün o işte hafif pembelik kısmı falan oluyor ya, o morluk kısmı vesaire o yansıyor ama MSU kullandığınızda orijinal rengiyle çekip o pozlama işte o parlaklığı engelliyoruz. Ben de şu an dji mini 2 üzerinden göstereceğim. Şöyle elimde Sunny Life'ın kutusu var. Normalde bundan 3 taneydi. Ben ayrı ayrı satın aldım. Set halinde almadım. 3 tane MSU, nd 32pl, nd16pl var bunun içerisinde. Aslında bu da 3 kutuydu. Ben bunu kestim. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle kese kese ben bu kadar hepsini tek bir yere sığdırdım. Yani taşıması kolay olsun diye şöyle görebilirsiniz. Şimdi öncelikle bugün uçuş yapacağım. 30'ar saniyelik vesaire iki farklı yerin videosunu koyarak bunun nasıl işe yaradıklarını göstereceğim. Şu an saat 12. Şu an drone ile ilk önce boştayken kaldıracağım. Ve etrafımda şu an bahçedeyim. Bahçede olabildiğince yani güzel yeşillikleri çekmeye çalışacağım. İlk önce orijinal haliyle bir 15-20 saniye. Sonra MSU, nd16pl, nd32pl olarak videolara koyacağım. Tabi bunu siz karar verin. Tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim kesinlikle. Ama ne zaman kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Eğer siz zaten çekimlerinizi akşam 5, 6, 7 gibi yapıyorsanız bence gerek yok. Ama dediğim gibi siz bir yere geziye gittiğinizde işte o öğlen saatlerinde dışarıda siz duramazken, güneşte duramazken buna ND32PL'yi takarsınız.
Çok rahatlıkla uçurursunuz. Ufak bir tavsiye daha vereyim. Ben bunu Çin'den almıştım. Sunny Life'ın. Hani güzel mi? Güzel ama bundan daha kaliteleri var mı? Daha kalitelileri de var. Alırken biraz dikkat edebilirsiniz. Şimdi öncelikle drone'a nasıl takıldığını göstereyim. Daha sonra çıkarıp tekrar dediğim sırayla işlemini yapalım. Şu an filtrelerimi geri kapatıyorum. Bir tanesini çıkardım. Tabii bunları da ellerimizle ellediğimiz zaman biraz leke olabiliyor. Buna dikkat etmemizde fayda var. Yanınızda bir tane bez olsun. Zaten bu filtrelerin içerisinden bez çıkıyor. Şimdi takılışını göstereceğim. Drone kapalıyken takıyoruz. Hemen şu şekilde bir kancası var yukarıda. Kendi de bu şekilde. Hatta şöyle göstersem içerisine alır mı? Bu şekilde ND filtre. Hemen burada da bir tane kancası var diyeyim. Şöyle iki elimizle ya da nasıl tutarsak bir taraftan tutup aşağı doğru bastırıyorum. Direkt hiç zorlanma, herhangi bir şey yok. Şu şekilde hemen gösteriyorum. İleriye doğru itelediğimizde otomatik olarak kendi giriyor. Tabii şu gimbalımız aşağıya bakarsa daha iyi oluyor. Yukarıdan aşağıya doğru oturtuveriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi filtremiz hazır durumda. Şimdi yapacağımız şey, bunu tekrar çıkaracağım. Nasıl çıkarıldığını da göstereyim. Yine aşağıya doğru, yani tamamen drone'umuzu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bu aşağıya doğru itip biraz tutuyoruz. Hemen arkasından asılı verdiğimiz anda elimize geliyor. Yani arkadan yaparsanız çok çok daha basit. Çok ufak bir yumuşak dokunuşla çıkıyor. Şu an drone'umu başlatıyorum. Artık bundan sonra kapanışa kadar görüntülerle devam edeceğiz.
4 farklı videoyu izlediniz. Drone'da hiçbir şey takılı olmadan, MSU filtresi takılı olduğu anda, nd16pl aktif olduğunda ya da takılı olduğunda, nd32pl takılı olduğunda, tabi bunların E ve işte o beyaz dengesi 0-0'dı. Hiçbir renk hani düzenleme yapmadım. Gördüğünüzde orijinal çektiğim gibi sizlere gösterdim. Şimdi kısaca düşüncelerimi bahsedecek olursam, nd16pl şu an hani çok güneş yok. nd16pl daha sinematik bir çekim sağladı. Yani sinematik çekimden kastım o hazı vermeye yönelik oluyor biraz. Yani bütün videolarımı 1080p 25 FPS olarak çektim. Yani gördüğünüz gibi o ND16PL'nin o sinematiği daha kapsamlı. Yani daha çekiciydi benim gözümde. Tabii ben videoları izlemeden bu yorumu yapıyorum. Sadece ön izleme ekranına göre. Ama ben kullanacak olsam kesinlikle MSU tercih ediyorum. Sebebi ben onu video editlerken de ona renk verebiliyorum. Hani o şekilde. Biraz o kadar bilgim var. Ama dediğim gibi MSU yerdeki o pozlamayı aldığından dolayı, o fazla beyazları üzerine parlamayı örttüğünden dolayı daha çok hoşuma gidiyor. Tabii bunu siz kendiniz şu an değerlendireceksiniz. Almak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Ama çekeceğiniz zaman çok çok önemli bu filtrelerde. Yani çekeceğiniz yer dahi önemli. Şu an benim çektiğim yerde bir bulut olsaydı ND16'nın, ND32'nin, işte MSU'nun hiçbir etkisi olmayacaktı. Çektiğim yerinde güneş alması, yani aşırı güneş alıyor ve parlıyorsa ND32, biraz güneş alıyor ve parlıyorsa ND16. Hani güneş oranı tam istediğiniz gibi ama parlıyorsa MSU ve normal bir şekilde ise normal olarak kullanabilirsiniz. Bence en düzgün anlatım buydu. Bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir video istiyorsanız, aklınızda bir video varsa, keşke bunu da çekseniz vesaire dediğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.